Başkomiserim burası. Yalnız daire numarasını bilmiyoruz başkomiserim.
Hepsine bas. Hepsine tek tek bakarız. Ben kızımı almadan buradan gitmem. Sofia!
Buyur evladım.
Rahatsız ettik teyzeciğim. Şu anda evinizde Sofia adında yarı Yunanlı, yarı Adanalı küçük bir kız bulunuyor mu?
Nasıl?
Kusura bakmayın teyzeciğim, bakmam lazım. Engin. Ee, kusura bakmayın. Afiyet olsun amcacığım. Kaç kaç?
Sıfır sıfır.
Çok güzel. Afiyet olsun. İyi akşamlar. Teyzeciğim kusura bakma, rahatsız ettik. İyi akşamlar olsun.
Olsun evladım, iyi akşamlar.
Yukarı Engin.
İyi akşamlar.
Nerede lan kız? Kız nerede?
İçeride.
Yürü. Yürü yürü.
İçeri bak. Sofia nerede kızım?
Sofya kim?
Sofia nerede ulan?
Abi ben Sofya diye birini tanımıyorum.
Tanımıyor musun? Sofia sizin arkadaşınız değil mi?
Yo.
Ulan yarı Türk, yarı Yunanlı. Hani internetten he?
Hayır.
O zaman kusura bakma koçum. Rahatsızlık verdik.
Önemli değil.
Kız, senin ananın babanın burada olduğundan haberi var mı?
Evet. Mert'i tanıyorlar.
Mert sen misin?
Evet.
Tanıyorlar mı?
Evet.
Hı. İyi. Gözüm üzerinde, haberin olsun. Hadi. Sofya! Sofya!
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Siz!
Ne yapıyorsun kızım? Dur, tamam. Sakin ol, tamam. Dur kızım. Dur, tamam. Tamam, tamam.
Şerefsiz!
Tamam. Tamam, sakin ol kızım, ben buradayım, tamam.
Yok yok.
Tamam.
Yetmez bu kadar bu şerefsize.
Dur, dur, yeter. Ne yaptı sana? He? Ne yaptı sana? He?
Beni sarhoş edip tecavüz etmeye çalıştı.
Ne?
Saldırınca kendime geldim. Son anda. Çok özür dilerim.
Önemli değil.
İnan istemeyerek oldu.
Biliyorum, sorun değil. Teşekkür ederim.
Bir şey değil. Ben teşekkür ederim.
Engin.
Buyurun başkomiserim.
Sofia'yı da al. Ben arabada bekleyin.
Baş üstüne başkomiserim.
O burada kalıyor.
Baş üstüne başkomiserim.
Kelepçenin anahtarlarını ver. Kelepçenin anahtarlarını ver. Haydi. Kaybolun.
Baş üstüne. Hadi Sofia. Ne olur kusuruma bakmayın başkomiserim. Yani size karşı bir saygısızlık olarak algılamayın ama biz şimdi polisiz ya. Bu adamı dövmemiz sizce doğru mu?
Ben bu şerefsizi bir polis olarak dövmeyeceğim. Bir baba olarak döveceğim. Kaybol. Kaybol Engin.
Baş üstüne.